Evet, herkese merhaba izleyiciler, oyuncular ve sporcular. Ben Asil şimdi. Malphite AP kaçacak. AP Malphite görüyorum. Onun haricinde Maokai ve Amumu görüyorum. İki tane tank. Jayce, Fortune. Fortune'u ne kadar iyi çıkartırsam o kadar kârdayız. Mahvolmuş'la başlayacağım. Mahvolmuş'tan sonra Karabalta'ya mı gitsem acaba? Üçlü mahvolmuştan gideceğim aynen. Belki çok tercih edilen bir şey değil ama olsun. Evet, tanklar var farkındayım ama buna rağmen böylesi daha karlı gibi geldi bana. Bu arada benim şu an buz gibi. Yani gerçek anlamda değil, anlamışsınızdır siz olun. Onu oyuna karşı şu an elim buz gibi. Aşırı soğuk elim. Niye? Çünkü ben bir haftadır adam akıllı LoL oynamıyorum. İsteyin inanın isteyin inanmayın ama gerçek bu maalesef. Yordu abi. Wild Rift çok yordu. Birazcık zihinsel toparlanmaya ihtiyacım var. O yüzden ben bir süre Wild Rift oynamayacağım. Böyle Haziran ortasına kadar falan. Bu sezon umarım Master bitirebilirim. Bu sezon hedefim Master bitirmek. Helal. Ben onu kesemem değil mi? Aa, ne yapıyor bu? Şimdi sıçrasını kullandığını düşünürsek. E hani sıçratmıştı bu? E hani sıçratmıştı bu? Şimdi sıçratmadım abi bu şimdi. Ben sıçrattığına güvenerek girdim oraya. Olmadı bu. Ya da Jayce'in geri atılma özelliği yok değil mi? Aynen. Jayce'in yakın versiyonunun W'su bildiğim kadarıyla rakibi geri atıyor ama Jayce'in kendisini geri attığını sanmıyorum. Senden nefret ediyorum oyun. Bildiğim kadarıyla Jayce'in öyle bir özelliği yok. Garip. Neyse bezleyelim abi, şu itemler bitsin güzel. Bunu almak bile azıcık, azıcık dediğim 20 saniyeye yakın bir süre. Bize bekleme hızı kazandırıyor. 100 saniye mi ne normalde. Konuşabilsem keşke.
Bö. Aa, ayıp. Ayıp. Ben geleyim gank atayım, sen bana kill verme. Sonra jungle diff dediğin zaman ben sana bu killleri hatırlatayım. Nasıl, bence mükemmel fikir. Bir kill'den ne olur demeyin. Bir kill 300 gold'a eşdeğer olduğundan dolayı benim 300 gold kaçırmam çok yaklaşık 2 kamp kadar daha geç üçlüyü bitirmeme tekabül ediyor. 2 kamp geç bitirdiğim zaman da daha zorlanacağım. Daha zorlanınca işte. Anladınız siz. Base. Bezeyim mi? Bezliyorum. Şimdi Yone'ye buff gelmiş. Öyle bir duyum aldım. Ben yama notlarının videosunu çektim mi ya? Yama notlarını okudum ben de videosunu çektim mi hatırlamıyorum. Çekmedim galiba. Bu aralar yorgunum. Hala yorgunum. Az önce 4 saatlik antrenmandan geldim. Geliyorum ona. Bö. Geber. Eyvallah kanki. Oba, ulti sayesinde asistimi de çöktüm. Nice. Bunu bilmiyorsanız öğrenmiş oldunuz. OTP Nocturne öğretici. Şimdi botlane ağır bir üstünlükle kazandığı için lütfen koruyun. Ejderi koruyun lütfen. Koruyamayacaklar muhtemelen, o yüzden ben buna giriyorum şimdi direkt. Niye ben onu attım ya? Vur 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 vur. Güzel ama o bezliyor. Ben bunu o zaman atmıyorum tut çarpımı. Nice. Ben sana şunu bırakırım abicim. Lan hoş. Abi yardım. B. Ah.
Bye, have a good night. Have a good day miydi? Neydi o? Bye, have a good day mi? Öyle bir şey. Vurma, vurma bana. Acı. Bana acı. Bana acır mısınız? Rica ediyorum lütfen. Acımadılar. Neyse. Ionia bitti. Kaça düştü? 65. Güzel. Daha iyi oynar mıydım? Oynardım. Niye daha kötü oynadım? Yorgunum. Bahanem var. Bahane istemiyorsanız da elim soğuk. Onun dışında bayağıdır oynamıyorum. Bunlar da bahane. Geçerli bahanelerim var ama diğer seferlerde kötü oynadım diye kabul ederim. Zaten beni tanıyan tanıyor abi. Kötü oynadığım zaman kabul ediyorum kötü oynadığımı. Abo ben elimi harbi ısındırmam lazım ya. Buz kesmiş, buz buz. Belki Yone Jungle oynarsam bir şeyler yaparım. Ben nasılını sormayın ama ben Yone Jungle'ı çalıştırabiliyorum bir şekilde. Bir şekil. Aga bunu açarız ama ya. Bir zahmet bunu da açayım ben abi. Onu bir zahmet açayım yani. Bir zahmet. Aha. Et kokusu aldım. Kaya kokusu aldım. Kaya gibi. Like a rock. Boom. Boom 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 bam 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 bam. Ben kendimde değilim. Olsun. Sağlam bir thumbnail yaparsam belki izleniriz ya. Ne diyorsunuz? Nereye gank atarız? Mide atılır. Mide geldim. Geldim, öldü o. Ultim geldi. Nereye dalabilirim? Bu arkadaşı saldırabiliriz mesela. Boom. <laughs> Çalamadım bir de ya. Öf. Neyse, en azından sihirdar büyüm çok hızlı geliyor. Diğer herkese kıyasla. Ionia çizmesinin bir diğer gücü bu arada bu. Kule altı girmek istemiyorum. Fortune da var orada.
Şuna girerim ama. Keserim bunu çünkü. Kestim. Kestim. Ölsem de koymaz, ölsem de koymaz, ölsem de koymuyor ama ölmeyeceğim, ölmedim. Ölmemeye devam edebilirim. Keserim. Gel lan buraya. Sen miydin bana o kışkırtmayı çeken? He? Sen miydin beni öldürmeye çalışan? Sen miydin ona cüret eden? KDA'mız çok güzel bu arada. Dakika 2 KDA'ya gidiyoruz. Dakika KDA. Hızlıca toparlayalım ormanımızı, mahvolmuşumuzu alalım ama muhtemelen yılan dişine gideceğim. Malphite'ın var. Amumu'nun yok ama yılan dişine gideyim mi ya? Bilemedim bak. Bunu her türlü alacağım zaten. Onu al devam et. Şu anlık. Biyo engelleme ihtiyacım var. İki tane büyücü var çünkü rakipte. O zaman şöyle bir şey yapayım ben. Şurayı yeriz bu arada. Jace'i göreyim ben. Jace'i göremedim olsun ama şunları gördüm. Ya beklesene 2 saniye ablacım ya. Ne anlatıyorsun be abi? Gözünü seveyim be ablacım lütfen ya. Elim soğuk lütfen birazcık acıyın bize ya. Senin ultin var değil mi? Oha. Pardon, pardon abi yanlışlıkla oldu. Özür. Özür dilerim lütfen saldırmayın beyefendi. <coughs> Geri döneceğim. Geri döndüğümde seni yok edeceğim. Bunu al. Hem hasar artı, hem hasarım artıyor hem diğer özelliklerim. Rezalet attı. Olsun. Ejder'in olduğunu görmem lazım. Biraz my bad burası. Bildiğin harita dikkatsizliği. Yapacak bir şey yok. Olsun 8-2 gidiyoruz ya. 6K'da arkadaş sinirlendi. Malphite devam et seni yiyeceğim. Devam edersen seni yerim. Katır kutur. Yam yam yam. Yam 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 yam. Leziz. Lezita lezita. Yam yam. Oh. Kaya yediğimize göre koskoca bir dağı yedim.
Sağ ol da senin sayende item bitirdim. Sen olmasan bitiremezdim. 170 gold eksiğim kalırdı. Tahsildar alacağım bu arada. Teke gideceğim çünkü. Şu an Maokai sıfıra döndü. Amumu'nun hasarı azaldı. Aynı şekilde Malphite'ın da öyle. Ultim 14 saniye, güzel. 3 seviyede 30 küsür saniyeye iniyor olması lazım ulti cooldown'umun. Bakalım. 38.5 aynen. Ön seviyede gayet güzel bir iniş var. Şunu atalım buraya. Çık. Çık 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 çık. Değmez gir. Devama değmez, çalarlar. Çalarlar, çık. Amumu'nun anlık hasarı çok çok iyi. Bir kere de stunladı mı çarpta falan atamayız. Canı 2000 iken girer. Q'yu diyeyim ki bize tutturdu olsun, stun atar. Ultisi zaten 400'e yakın bir şey vuruyor. Bizden Nashor'un zayıflatması var. Bütün bunları düşündüğümüz zaman girmemek en mantıklısı oluyor. Ne kadar lazım bana? 2900, 2400 lazım. Sen öldün kanka. Hasara bak hasara. Hasara bak. Sanki normal vuruyorum. Çok normal vuruyorum ya. Şu an girebiliriz. Avantajımız var. Yani 2 kişi 5 ve 3 atacağız eğer atarsak. Aldık mı? Aldık. Aldık. Çıkabilir miyim? Teşekkürler. Fight zordu. İtiraf edelim. Orada canı 3K iken Nashor'u bırakıp diğerine daldığımız çok güzel oldu. Güzeldi bu arada. Serilda'ya gideceğim gibi. Rakibi güzel ezmişiz. Görebildiğim kadarıyla. Son itemi bitiremem muhtemelen ama. Hadi kalkan yayı alayım da birazcık tanklık olsun. Ölmeyelim bir daha, ölme ihtimalimiz varsa. Ben şöyle gidebilir miyim? Teşekkürler. Aç kapıyı kardeşim, Aras Kargo. Oha o neye öldüm ben? Ne kule ne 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 ha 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 ha?
Kule. Kule efendim. Ne dedin? Ha? Ben menzilden çıktıktan sonra iki kere mi kule hasarı yedim? Sen ciddi misin? Ah Berito. Üzdün beni. Takım arkadaşlarım bize bana dalga geçiyor. Neyse. Dağa çıktı, 10 saniye sonra dağdayım. Dağdayım. Daha niye onarsız? Ne? Anlamadım. Saldıramam. Ya elimden geleni yapıyorum gitmek için ama açtım ultiyi de. Tamam. Rakip yokmuş Ejder'de, güzel. Ama başladılar şimdi. Gülüm sen niye girdin? Helal. E ile girmiş. E ile E attığını görmedim. Şu an E'siz girdin ama. Ben oraya niye nasıl gireceğim? Nasıl çalamadım mı ya? Üf. Neyse enti. En azından 3 kişi, 3-4 kişiye yakın kestik. 4 keser miyiz? Yok. 3'ü keseriz ama güzel. Ya da buna mı gitsem ya? Direkt ilk alacağım hasarı bloklasın falan. Ya da koruyucuya da gidebilirim bak. Güzel seçeneklerim var. 12-4-9 gidiyorum ama 10 numara oynadığım söylenemez be. Güzel maçta olsun. Olsun. GGVP. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.